Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü mantar avımız kulacık mantarı, diken mantarıydı. Bizim buradaki adıyla. Şöyle güzellikleri görüyorsunuz. Bir masa dolusu mutluluk dostlar. Her yer diken mantarı. Bizim buralarda oldu. Yakında bu dop dolu mantar videosunu yayınlayacağım. Mantar toplama videosunu. Umarım beğenirsiniz. Beğenerek izlersiniz. Bilgi verdiğim bir video oldu. Şöyle bir tanesini örnek olarak göstereyim. Dikenlerin dibinde oluyor. Onun için bizim buralarda diken mantarı diyorlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizler de beğenirsiniz. Kanalımı ilk defa bu videoda görenler like atıp kanalıma destek olursa, abone olursanız sevinirim. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun.